Merhabalar, bugün size bonkör bir mobil uygulama tanıtacağım. Bu uygulamada oyun oynayarak, anketlere katılarak, video izleyerek para kazanıyorsunuz. Ben sizler için öncesinde denedim, araştırdım, herhangi bir güvenlik sorununa rastlamadım. Uygulamamızın adı Feature Point. Ben App Store'dan indirdim. Android ve web sürümü de mevcut. Ortalama 29 MB boyutlarında ve App Store'da kullanıcıları tarafından 5 üzerinden 4 yıldızla puanlanmış. Yani genel olarak bu uygulamadan kullanıcıları memnun. Şimdi uygulamamızı indirdik ve açıyoruz. Girişte Bitcoin temalı bir sayfa karşıladı. Nedeni de şu. Bu uygulamadan kazancınızı Bitcoin cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Hemen aşağı doğru inelim. Burada puan kazanabileceğiniz çeşitli görevler mevcut. Hemen en alttaki göreve tıklıyorum ve beni bir anket kayıt sayfası karşıladı. Bu uygulamanın en güzel özelliği görevlerin hiç bitmiyor oluşu. Hemen geri dönüyorum. Bu kez de en üstteki seçeneğe dokunup yeni bir görev açıyorum. Burada da karşımıza yine bir anket sayfası çıktı. Aşağı doğru indiğimde video izleyerek para kazanabileceğim bir seçenek mevcut. Hemen dokunup açıyorum ve karşıma çıkan videoyu 30 saniye izleyerek 5 jeton kazanıyorum arkadaşlar. Zaten sol üstteki ikonda da bana 5 jetonun yatırıldığına dair bildirim geldi. Reklam videolarından sonra gelen uygulamaları indirmenize gerek yok ki zaten tavsiye de etmiyorum. Reklamları izleseniz yeterli. Şimdi geçelim oyunlar kısmına. Oyunlar kısmının en üst köşesinde jeton miktarımı görüyorsunuz. Bu sayfadaki oyunları oynayarak jetonlarımı çoğaltacağım. Hemen en üstteki free yazan, yani oynamam için jeton kullanmamı gerektirmeyecek oyunu açıyorum. Bu kazı kazan oyununu oynayarak kazandığım bir jetonu Claim Token yazan butona dokunarak cüzdanıma ekliyorum ve yeni bir kazı kazan oyunu daha açıyorum. Bakın bu oyunu da kazandık ve cüzdanımıza bir puan daha ekledik. Diğer üçlüleri bir araya getirebilirseniz daha fazla puan elde edersiniz. Şimdi Sugar Rush oyunundan kazandığım 2 jetonu da kullanıp Big Money oyununa gireceğim ve 3 jeton karşılığı oyuna başlayarak daha fazla jeton elde edeceğim. Big Money'e dokunup açıyorum ve kazı kazan oyununu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu oyundan tam 10 jeton birden kazandım. Uygulama bir hayli bonkör ve günlük biraz vakit ayırarak zamanla güzel miktarlar elde edebilirsiniz. Siteden para çekimlerinizi PayPal, banka kartı ve Bitcoin cüzdanınıza alabilirsiniz. PayPal Türkiye'de faaliyetlerini uzun süre önce durdurduğu için biz yalnızca banka kartı ve Bitcoin cüzdanımıza çekim yapabileceğiz. Sağ alt köşeye dokunduğunuzda kullanıcı bilgilerini değiştirebileceğiniz bir sayfa mevcut.
Winners bölümünde ise ödeme kanıtları mevcut. Örnek olarak en altta bu ayın birinde Jesse isimli kullanıcının 100 dolarlık bir çekimi bulunuyor. Üstlerde yine bugünlerde alınmış ödemelerin kanıtları mevcut. Bunların üzerine de dokunarak detaylarına erişebilirsiniz. Ben ödememi Bitcoin olarak aldım ve 38 dolarlık bir çekim yaptım. 38 doları bu uygulamada kazandığım ortalama 20.000 puan ile topladım ve toplamda 3 gün sürdü. Yani 3 günde ortalama 380 Türk lirası para kazanmış oldum. Bu uygulamanın kullanımı ile ilgili önemli bazı detaylar var. Örneğin bir kişi kendi adına yalnızca bir hesap açabilir ve aileniz tarafından da kullanılacaksa siz dahil aynı haneden yalnızca 5 kişi bu uygulamayı kullanabilir. Uygulamada referans sistemi mevcut. Bu da şöyle oluyor. Diyelim iki arkadaşınıza uygulamayı önerdiniz ve kullanmaya başladılar. O andan itibaren onların kazandıkları jetonun %25'ine karşılık gelen kısmı sizin jeton cüzdanınıza yatırılıyor. Arkadaşlarınızın kazancından ya da bakiyesinden herhangi bir eksilme olmuyor. Arkadaşlarınız uygulamayı kullandığında size gelen %25 jeton miktarı uygulamanın size kendi havuzundan hediye ettiği bir ödül. Gördüğünüz gibi uygulama bir hayli bonkör ve bence oynamaya, zaman geçirmeye, boş zamanı değerlendirmeye ve en önemlisi bunları yaparak para kazandırmaya değer. Bugün size Para Kazandıranlar serimizde Feature Points uygulamasını tanıttık. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bol kazançlar.